Zarife nereye gideysen?
Ispanak Namık babiş.
Zarife! Zarife! Bak beni duyay mı? E duyay. Ama şimdi başka türlü duymay. Zarife! Kuryanaka gel.
Kısmet.
Bak ne dedi duydun mu? Ramiz Efendi, bu kız te iki gündür ıspanak namıklara gidey. Bu işin içinde bir iş var, ben anlamayayım ne var.
Bırak gitsin Fatma.
Hey Allah'ım, hey yarabbim, dert üstüne dert. Ben hangi birine yetişem?
Ee, Fatma'm, e, sen ablan Hüsniye için üzülürsün değil mi?
Hey. Ya üzülüm ya, nasıl üzülmeyem? O benim kız kardeşim, nasıl üzülmeyem Ramiz Efendi?
Ha, haklısın.
Hey, biliyor musun Ramiz Efendi? Nasıl koyverdik onu te, bile gitti hasta hasta. Hiç içim rahat değil, hiç rahat değil.
Ha, Fatma bak ne diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Sen ne vakit istersen gidebilirsin, güresin ablanı. E, istersen çakır onu. E, başımın üstünde yeri var.
Öyle, öyle, öyle mi değilsen?
Öyle diyeyim ya. E, bu ev onun da evi sayılır. E, bakarız ona Allah ne verdiyse be.
Öyle mi değilsen?
Öyle diyeyim.
Ee, ne güzel söyledin kocacığım. Sağ olasın, hayredesin, sağ olasın.
E, o vakit senin o güzel yüzün gülsün. Böyle gülsün. Eski Fatma olsun yüzün.
Ey, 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 sen de e, şimdi nereye gidiyorsun, işe mi gidiyorsun?
Hayda. Ben hem işe hem de çok hayırlı bir işe giderim.
Ey, neymiş o hayırlı iş?
Cabbar ile verdi ya.
De bilim, bilim. Sen bilir misin Cabbar Efendi çok büyük ayıp etmiştir Bediye Hanım'a ama çok.
Merak etme Fatma, ben Cabbar Efendi'ye söyledim. E, anlattım, konuştum. E, ne lazım ise konuşacak Bediye Hanım'la.
Öyle mi? Ey, aa, e, ey o vakit e, ben de gelen mi Bediye Hanım'a e, bir bakam ne demiş Cabbar Efendi, ne söylemiş ama ben hiç sanmayayım ki ey bir şey söylemiş.
Ayda o vakit.
E, haydi o vakit.